Tabii seçimler başladı. Kime vereceksiniz oyunuzu be?
Ataş ne bileyim be, kriz var zaten baksana.
Domdom giriyor mu seçimlere?
Valla bir şeyler duydum ama. Ergenekon'dan içeri almışlar onu galiba.
Hadi be.
Ya bu bizim Ergene Nehri var ya, Tema Vakfı'yla bu yürüyüşe katılmış, Ergene kirlenmesin diye bir de tişörtünde Ergene yazıyormuş. Almışlar bunu Ergenekon'dan içeriye.
Ey Allaga. Ne ağaçlar yetiştirdi be. Değil mi be? Abi nereye gitti bizim bir almaya gönderdiğimiz kıza?
Sülü mu?
Evet.
Kaç kasa söyledim be? Getirebilecek mi onları?
Ha, geçen şarap almaya gönderdim, sirke almış. <laughs>
Sülü geliyor.
Ama adaş gelirken taliga devrildi, bütün biralar kırıldı. <laughs>
Kalk ayağa, başlamayıp şimdi Taligan'ın tekerleğine.
Oo, şenlik var şenlik. Oo, dur bakayım. Fasulye de pişmiş. Aa. Aa, siz burada götürün fasulyeleri, biz bütün gün çubuk kraker yiyelim orada. Adalet mi bu be? Abi hey. Size söyle, sen ortak mısın sen bu sülüyle? Bütün gün paraları topluyorsun, bira yok ortada, bir şey yok, gitti paralar.
Ne diyorsun sen be? Konuştuğun laflara dikkat et.
Ne diyorsun ben? Sen de mi ortaksın bunlara? Ayıp be. Korku olun insanda, Allah'tan korkun ya. Yediğiniz ton balığı paralarını da utanmadan şerefsizler sizi ya.
Sensin şerefsiz.
Sigagu şagu potruşu.
Abi dua et babamın asker arkadaşını, yoksa çistalamıştım seni var ya.
Benim de babamın asker arkadaşı. Bak parkın ihalesini aldı zaten. Sokmaz seni parka var ya.
Hadi be, sahi mi? Şaka yaptım ben zaten be. <laughs> Bak bıçak da kesmiyor zaten. Hadi hayırlı olsun şimdiden. Yalnız şey, bekarlar bölümüne ışık koymayın ha. Loş güzel oluyor.
Işıksız olsun he. Kimi ayıklayacaksın orada?
İstersen seni de ayıklayayım. Ha? İster misin?
Yemin ederim sen sapıksın.
O zaman doğru yere gelmişim. <laughs>